Paslanmış prangalara mıhladılar gülen yüzleri. Ateşsiz yandık, güneşsiz kavrulduk. Temmuz. Ben seni umutlar yitirilirken sevdim. Sen beni ezgilere, beyitlere, hecelere.
Mehmet abi hoş geldin.
Teşekkür ederim. Siz de hoş geldiniz, şeref verdiniz. İyi ki varsınız, iyi ki duyarlısınız.
Sağ olun. Çok teşekkürler abi. Abi bize hemen hayat hikayeni anlat kısa kısa.
Ben bin dokuz yüz elli üç Nevşehir Kozaklı doğumluyum. Kozaklı'da bir, ortaokullar arası bir şiir yarışmasında henüz on altı yaşındayken birincilik ödülü aldım. Şiir de beni e, kırbaçlayan, dürtüleyen de o yarışma oldu. Şiire karşı zaten bir özüm vardı, sempatim vardı. Örneğin okul paydası olduktan sonra ben halk kütüphanesine giderdim. Cahit Sıtkı'ları, Nazım Hikmet'leri, Faruk Nafiz Çamlıbel'leri okurdum.
Evet.
Ve o du- duygu içerisine büründüm tamamen yaşamımda. Ve şiirin bir gerçekliğini gördüm yani. Çünkü e, duygusu olan toplumlar bir ormandır, bir ağaçtır.
Evet, güzel.
Yeşeren bir ağaçtır. Ve on yedi yaşlarımda ben İzmir'e geldim. E, son sınıfı Şehit Fethi Bey Ortaokulu'nda okudum. O dönemde İzmir'de e, çok usta şairlerle tanıştım.
Kimlerdi onlar?
E, Yalçın Benlican örneğin. E, Bu e, Agora Meyhanesi'nin şairi var, Onur Şenli. İşte bunlarla tanıştık. Sürekli e, şiirle olan ilgim arttı. Onlarla iletişim içerisinde oldum sürekli. E, işte hayatımda çok kısır döngüler oldu yani. Yokluk içerisinde yaşadığım için e, Anadolu insanı e, o kendi yaşamında e, bazı kısır döngülerle karşı karşıya gelebiliyor yani. Maddi imkansızlıklar, işte yoksulluklar. Ben bu arada e, bir üç tekerli el arabası elime geçti. Tamam mı? Yıllarca hurdacılık yapıyordum. Akşamları gelip şiir yazıyordum. İşte daha sonra e, o şiir dinletiler, etkinlikler, e, sürekli e, şiirle daha iyi kaynaştım, özümsedim, sevdim ve o günden bugüne kadar yazıyoruz, çiziyoruz.
Evet.
E, bu arada e, dört tane kitabım yayınlandı. E, İnsanlık Onuru, Silahlara Paydos Dedik, e, e, Biz Neden Üşüdük Çetin, Taş Uyandı. Bunlar benim eserlerim.
Evet.
Yani
Seni ne zorladı hurdacılık yap?
ekonomik kıstaslar beni zorladı. Yani çünkü e,
Evet. Ama ondan önce şiir yazmaya başlamıştın.
tabii tabii tabii.
Herhangi bir kitap yazmamıştın.
Tabii yazmamıştım. Daha sonra kitaplarım yayınlandı.
Hı.
Ee, yirmi altı yaşlarında şeye gittim ben, yurt dışına.
yirmi altı yaşında.
Tabii iltica talebinde bulundum.
Evet.
Siyasi iltica. Yurt dışında Almanya'da iki yıl kaldıktan sonra tekrar Türkiye'ye döndüm.
Hı hı.
Ee, o süreçten sonra kitaplarım yayınlandı.
Hı.
Yani çünkü şöyle e, bizim günümüzde Pir Sultan gibi mücadele etmek gerekiyor yani. Çünkü e, insan yaşamı gerçekleri görmek gerekiyor.
Evet.
Yani bizim e, dünyadaki diğer varlıklardan, diğer canlılardan Farklılığımız nedir? İnsan olabilmek yani.
Evet.
Eğer insanlık adına mücadele edeceksek, yani o gerçekleri görmemiz, bazı şeyleri sorgulamamız gerekir yani. Sorgulamayan toplumlar sürekli e, birilerinin tahakküm altında yaşayan toplumlardır. Şimdi biz böyle bir e, ger- gerçekçi pencereden baktığımız zaman doğru tespit yapabiliriz yani. Doğru analiz yapabiliriz.
Hangi, hangi sebepten dolayı iltica ettin? Yazdığın şiirler mi?
Ya şimdi bizi e, o dönemde e, çok radikal bir güç olarak, marjinal bir güç olarak gösterdiler yani. Bu e, yetmiş dokuzlu seksenli yıllarda, on iki Eylül öncesi.
Hı hı.
Ben siyasi iltica etmek zorunda kaldım. Almanya'da iki yıl kaldıktan sonra geri döndüm.
Hı hı.
E, tekrar İzmir'e geldim. İşte bu e, zaman zaman tabii şöyle insan hayatında inişli çıkışlı şeyler oluyor yani. E, bazı ekonomik şeyleri, e, maddi olanakları sağladıktan sonra işte bu şeyi açtık, dükkan açtık yani. Ama maalesef
Sonra Türkiye'ye döndüğünüzde pişman oluruz mu?
ya şimdi ben ülkemi çok seviyorum. Ya şimdi şöyle, e, bizim ülkemiz kadar üç tarafı deniz, dört mevsim olan dünyada hiçbir ülke yok yani. Gerçekten.
Evet öyle.
Ama ama yani çelişkiler olmasa, paylaşım olsa, insan hakları e, gerçekçi bir şekilde o bireylere yansısa, insanlar horlanmasa, insanlar e, etnik kökenlerinden, kimliklerinden ötürü ikinci, üçüncü sınıf insan olarak görülmese, insan olarak değer, değerlendirirse insanlar, o zaman yani ülkeyi terk etmenin de bir şey, anlamı olmaz. Her şeyden önce o sevgiyle, dostlukla, kardeşlikle, insanları insan olduğu için severek paylaşmamız gerekiyor yani. Sevgiyi paylaşmamız gerekiyor, dostluğu paylaşmamız. Yani yeşermeliyiz. Bu arada bizim gibi gençlere çok ihtiyaç var yani.
Mehmet abi bize çok böyle fenomen olan bir şiirini oku.
Ah be Çetin, kederli günlerimde kader arkadaşım, gerçekçi Çetin. Biz tan yeri ağrırken çehresi kararmış hüzünlü bulutlara mum yakmıştık. Bir vücut, bir gövde ve bir baş, aynı ses. Aydınlıklara ulaşmak için karanlıkları koştuk. Bazen bir köy kıraathanesinde, bazen Gündoğdu meydanında, zaman zaman çocukları vurulmuş anaların yanında yarınları kokladık. Ah be Çetin, sırdaş Çetin, kardeş Çetin, bundan böyle korkulu düşler görüyorum galiba. Hani sen o karabasanları hiç sevmezdin dostum. Tüm değerler törpülendi, yok edildi, kokuştu. Etik kurallar meyhane masalarında. Kurtlar Vadisi'ni oynadılar Çetin. Hani biz Anadolu'yduk, Anadolu kokuyorduk. Kalemler buharlaştı, neden yok olduk?
Sen Bodrum meyhanelerinde Mussolini kokan, ne o nazilerin şerefine kadeh kaldıran, ojeli ellere, rujlu dudaklara baş kaldırırdın. Bana Mustafa Kemal'leri, Mareşal Tito'ları, Vietnam'dan Ho Chi Minh anlatın derdim. Mazlumun yüreğine su serperdim. Biz incir ağacına, ebe gömecine, memleket hasretine şiirler yazarken sen hep göz bebeklerimde gülümserdin. Paslanmış prangalara mıhladılar gülen yüzleri. Ateşsiz yandık, güneşsiz kavrulduk, Temmuz'da üşüdük. Bak, Anadolu'nun kuytu karanlıklarında yorgun bir çınar. Bu çınar vasiyet sahibini arar. Bu çınar kalemine susamıştır. Yanar, yanar, yanar. Yarınlara boy vermiş koskoca cüssesinde, sararmış yapraklarda Kuvayi Milliye destanı var. Biz Anadolu'yduk. Anadolu kokuyorduk. Neden üşüdük Çetin? Kalemler buharlaştı, değerlerim kokuştu. Galiba kara kara düş görüyorum Çetin. Biz neden üşüdük Çetin?
Ya abi sen ne yaptın böyle? <laughs> Yaktın buraları abi ya.
İşte
Nazım Hikmet'e atım var burada.
tabii o bak Anadolu'nun kuytu karanlıklarında yorgun bir çınar diyor. Şimdi Nazım'ın beni Anadolu'da bir çınar ağacının altına gömün demişti. Ama halen bizim ülkemizden, tamam mı?
Hı hı.
O yurtsever insanın cesedi yabancı topraklarda ne kadar üzücü, ne kadar vahim, ne kadar olumsuz bir tabloyla karşı karşıyayız.
Son soru, dünyaya nasıl bir iz bırakmak isterdin? Derya teyzeye yazdığın şiiri de dinleyebilir miyiz?
Ben e, mücadele insanıyım. Zaten şiirlerimde de o mücadele yansıyor yani. Ya ben şöyle e, yanıt vereyim. Tekrar dünyaya gelsem insanlık adına, sevgi adına, kardeşlik adına, o zalimin zulmüne, alçağın ihanetine karşı mücadele ederdim. Bir Mandela gibi yani. Tabii. Yani ben o e, toplum adına verilen mücadelelerin onurlu olduğuna inanan bir insanım. Sen beni sensizlikte seni yaşarken gör. Sen beni demir pencereye, ahşap kapıya, resimsiz çerçeveye, içimdeki heceye sor. Sen bendeki sensizlikte seni çağırana sor. Yokluğunu avuçlarıma taşıyan gözyaşlarıma sor. Gelmez miydim? Gelmez miydim gücüm yetseydi? Sen bendeki sensizlikte seni çağırana sor. Belki bir gün, belkilerin ötesinde belkileri bekliyorum, belki dersin. Belki bir gün belkileri görürsün. Belki de sevinç çığlıklarıma sevinirsin. Cellatı sen mi yolladın intihar sevdalarıma? Sen mi avuçlarını açtın haziran sularına? Sen mi beni benden aldın militan bakışlarla? Derbeder bir yüreğin arayışında, Ben seni umutlar yitirilirken sevdim. Sen beni ezgilere, beyitlere, hecelere sor. Sen beni mavileşmiş gecelere sor.
Çok teşekkür ederiz.
Vay be, müthiş ya.
Çok teşekkür ederiz.
Bravo.